Herkese yeni bir ETS'den selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'de görmüş olduğunuz gibi Volvo ile beraberim. Volvo'nun otobüs modunu bulduk. Dedim ilk işimiz videosunu çekmek oldu. Dedim hemen bir videosunu çekelim. Güzel bir video olsun dedim. Türkiye haritasındayız. Adana'dayız. Turist bölgelerine geldik. Turistik yapmaya geldik. Artık buradan çıkar Antalya, Bodrum, Çeşme nereye <laughs> götürürse gideceğiz. Fotoğraf modundayım dedim, birkaç tane fotoğraf alayım. Araç muhteşem. Bayağı bir güzel, kaliteli bir araç. İnşallah sürerken de bir sıkıntı yaratmaz. İçerisine girebiliyor mu abi? Giremiyoruz. Aracımız bu şekilde. Volvo 7750 diye geçiyor herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Hemen size aracı ufaktan gösterecek olursam. Araç şu şekilde geliyor abi. 97 çift 0 Looker. Artı o şekilde mi yazılıyor bilmiyorum. Volvo 97 çift 0 Select diye. İkisi de 6x2. İkisini de kullanabilirsiniz. Fazla bir özelleştirme yok. Şurada bir oynama var ama ışıklarıyla şura değişiyor. Orada nasıl bir oluyor bilmiyorum. Ekranın rengi beyaz oluyor büyük ihtimal. Onun haricinde başka bir sıkıntı veya bir sorun olacak şeyler göremedim. Burada mesela dediğim gibi şurada bir kapı olayı var. Ha, kapı bana açıkmış. Şu şekilde tüm paketlerimiz var. Boya paketleri. İstediğinizi alabilirsiniz. Ben şöyle bu şekilde turizm olsun istedim. Turistliği seçtim. Yani kafanıza göre yapabilirsiniz. İstediğinizi alıp kullanabilirsiniz. Fazla bir değişiklik yok. Şuraya air takıyor süspansiyonlara. Lastiklerin olduğu bölgelere. Lastiklerde bir değişiklik yok. Aynı. Jantlar değiştirebiliyorsunuz ama kendi orijinal jantları daha iyi. İçerisini şu ön tarafı kapalı veya açık yapabiliyorsunuz. Hemen geliyorum. Evet dostlar, bitmeyen telefon trafiğinden sonra geldik. Aracımızın içi bu şekilde. Bu şekilde. Başka eklentileri falan yok zaten. İçeriye veya dışarıya. Şu ne? Bir de bir tane daha var. O ne, onu çözemedim. Mesela şu perde. Bu değil, şu. Şu perde mesela aşağı yukarı iniyor ya. Mesela şu an aşağıda. En düşüğü hangisi? Şu. Normalde perde aşağıda. Geliyoruz abi. Perde aşağıda mı yukarıda mı değil mi? Şuna bak. Yukarıda ama aşağıda gibi duruyor. Ben anlamadım bu işi. İlginç.
Aracı bu şekilde alıp kullanabilirsiniz ama güzel, keyifli olacağını düşünüyorum. Adana'dayız. Dediğim gibi yine oyuncuyuz bizim yapmış olduğu haritadayız. Biraz aşağı indi. Böyle güzel. Dediğim gibi oyuncuyuz bizim yapmış olduğu haritadayım. 2K24 YKS map herhalde. Hemen şöyle bir ayar yapayım. Ayar abi. Ve koltuğu aşağı, koltuk diyorum. Direksiyonu bir aşağı indireyim. Biraz daha kendimi böyle çeker. Aynaları hiç mi göremiyoruz? Ha, bak aynaları perde mani oluyor. Oğlum bu perdeyi kaldıramıyor muyuz lan? Arkadaş. İnşallah küçük kamera vardır. Navigasyonumuz var fakat çalışmıyor. Navigasyonu <laughs> yaptıran dayımız yaptıramamış. Ama kalkışı, süspansiyonları efsane. Görmüş olduğunuz gibi. Bayağı güzel süspansiyonları var. Büyük ihtimal araçta kapılar ve cam açma olayı var. Ama şey olduğu için boya değiştirdiğimiz için büyük ihtimal onu algılıyor. Ana. Aha. Aa. Çatamışlar lan bunu. İyi, o zaman bir şansımız daha var. <laughs> O zaman şöyle yapacağız abi. Böyle kafayı biraz yukarı kaldıracağım. Ayna ayarı. Aynalar göstermiyor zaten de. Kendimi biraz yukarı kaldırırsam. Bu şekilde iyi. En azından görebiliyoruz. Sağ taraf açık kalsın yeter benim için. Sol taraf iptalimiz. Havalı kornamız yok.
Eyvallah dayı. Zaten her zaman ETS'de bildiğiniz üzere döneceğiniz her yöne kesinlikle trafik vardır. Bu bir gerçek. Yani biliyordum. Araçta retarder yok. Aa, varmış. Var abi şurada. Kolu görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 kademeli bir retarderimiz mevcut. Navigasyon çalışmıyor. Keşke navigasyon çalışsaydı. Tırcı da büyük ihtimal sola dönecek. Onun önü açıktır. Allah'a şükür öbür arabada dursun. Yani Volvo'cu. Yani öyle bir zamansızsın ki. Aklımcı dayı. Teşekkür ederim. <laughs> Adana'nın yolcuları. Allah Allah. Benim kulaklıkta mı bir sorun var? İnşallah yoktur. Sağ taraf bir kapandı açıldı gibi. İnşallah öyle bir sorun olmamıştır. Aracın sesi retarderi güzel. Abi niye devam etmiyor? Yani ben de gireceğim. Yani daf mı Volvo mu? Yani ışıklarda duracak. Volvo büyük ihtimal o. Yo, kalkmış. Şeyinden yan çamurluğundan baktım da. Şöyle bir duraklama yapalım abi. Keşke imdadın sesi gelse. Güzel olur.
Otogara gireceğiz. Otogardan yükümüzü alacağız. Yükümüzü derken yolcuları alacağız. İnşallah girebiliriz. Hazır bunlar durmuşken ben gireyim. Çünkü başka türlü giriş yapamam. Sıkıntı abi. Yolcu kabul etmiyorum abi. Kimler var kimler yok. Hatay, Kayseri, Bursa. Aha Antalya var. Vallahi var. Antalya'yı alalım. Bildiğiniz üzere geçen sefer otobüsle oynadığımızda yükü almamıştı yolcuları. Büyük ihtimal bunda da aynısı olacak. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Ama bırakırken bırakıyor, alırken aldırmıyor. Bir olay var ama çözemedim. Ablam sen niye orada bekliyorsun? Yani bu şekilde yapacağız. Yolcular yine yok zaten, gözükmüyor. Animasyonlu yolcu muhabbetimiz yok. Allah Allah. Dedim geride bir sıkıntım var. Şu yolculara ezmeyelim. Lan Adana çıkışta gel. Bu taraftan mı, diğer taraftan mı? Abi ben bu tarafa döneceğim. Giden yolcularımıza da selam verelim. Aç kapıyı Veysel Efendi. Yani buraya da çıkma olmaz ki dayı. Mecbur. Aa, manyak durdu.
Gir hemen gir, hemen gir. Burada biraz da olsa boşluk var. O boşluğu değerlendirirsem en azından iyi olur. Biraz sesleri yükselttim. Umarım aracın sesi fazla gelmiyordur. Ama bir tık daha aşağı düşürmek istiyorum ya. Biraz daha iyi gibi duruyor. Işıklara takıldık. Devam ki abi. Ey yavrum, bir tane Scania'ları gördünüz. Adana'dan çıkıyoruz. Adana'daki bütün abilerimiz, kardeşlerimize de selam olsun. Mersin. Gerçi sağdan girmeyeceğim. Mersin'e doğru gidiyoruz. Önümüzde de polis aracı. Araç gerçekten güzel. Keşke havalı kornası olsa. Tabi birkaç eksikleri var. Örneğin navigasyon gibi. Sol aynaları gibi. Ama içerisi gayet güzel. 12'leri. Bildiğin tırdan çalmışlar ya. Artık gerçekte de böyle mi bilmiyorum. Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Ben hiç araştırmadım otobüsü. 6 saat diyor. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğim. Gidemediğimiz yerde salarım. Çok fazla uzun video olsun istemiyorum zaten. Çok uzun videolardan izlenmiyor. Yani açıkçası izlenmiyor. Yani Yolları gerçekten güzel. Bu arada 18 Ekim'de Balkans DLC çıkıyor ETS'de, bilginiz olsun. Çoğu kişi kod gelerek çekti. Hilmi abi falan çekti. 19 Ekim'miş, pardon, 19 Ekim Perşembe günü Balkan DLC'si geliyormuş. Artık 200 TL üstüm olur, altım olur bilmiyorum. Ama hiç DLC'lerde 250 liranın altını, 200 liranın altını görmedik. Bu da öyle olur diye düşünüyorlar. Videolarda genelde öyle konuştular. İnşallah alabileceğimiz miktarda olur da alıp çekeriz. Büyük ihtimal alıp videosunu çekerim ben. <laughs> Oradan sana satar mıyım hiç bilmiyorum. Her an her şeyi yapabiliriz. Bu arada saatlerimiz 8'e geliyor. Ama tırın süspansiyonu gerçekten güzelmiş. Süspansiyon olayını beğendim yani. Orada olsaydı direkt şeye basıyorduk. Havalı kornaya. Şuna bir yapıştırayım mı bakayım nasıl gidiyor. Ah be. Bu geçişlerde 140 dolar aldığını falan düşünürsek.
Adana'yı birbirine kattı. Tırla makas atan şoför. Öyle haberler çıkarıyorlar ya. Kayseri, Konya. Devam ki abi. Beni biraz sıkıntıladı. Kusura bakmasın ama biraz vurdum. Ama yolları çok güzelmiş ya. Yollarında oynanır. İyi sesler geliyor. Bize yakın bir yer var mı? Ona bir bakayım. Oraya kadar gidelim. Çok uzun olmasın. Dostlar Karaman'da duracağım. Karaman'da bir mola vereceğim. Orada videoyu kapatırım. Oradan sonra belki devam ettirebilirim videoyu veya Karaman'ın bir de bir yanında var. Oradan bir modu bulursam onu alırım. Mod bulamazsam normal bir araçla Antalya'ya doğru gideriz. Ege tarafına doğru planlarımız var. Şimdi Antalya'ya baktım. Antalya'nın yol güzergahı çok uzun. Zaten şu an gördüğünüz gibi 5 saat diyor. Fazla da yüklendim yani. O kadar hızlı gitmeme rağmen Antalya'ya çok zor gideriz. O yüzden Karaman abi. Başlığa da yazarım Adana Karaman diye. Karaman'ın oralarda durdururum videoyu. Ben oradan devam ederim büyük ihtimalle otobüsle. Oradan dediğim gibi Karaman'dan bir şey yaparız. Sağımdaki transportlar da yeni herhalde. Yeni bir tane şey alırız. Yük alırız. Oradan başlatırım. En azından videoyu bitirdiğim noktadan başlıyormuş gibi. Dayı buraya da şey verilmez ya. Gerçekte de böyle mi acaba? Otobandan sağ tarafa geçiyor. Normalde göbek falan oluyor ya, şaşırıyorum yani bu şekildeyse. Biraz sıkıntı. Adana'ya hiç gitmedim. Gitmeyi isterim. Samet falan. Oralarda görmeye.
Bu arada videomuz tıkır tıkır gidiyor. Güzel. 21 dakika olmuş. Hatta 22 dakika. Güzel. Ama yolları gerçekten keyifli. Zaten oyuncuyusbis'in yapmış olduğu harita gerçekten güzel. Buna bir güncelleme daha gelir herhalde. Bu arada Balkans DLC büyük ihtimal 1.49'la gelebilir diyorlar. İnşallah 1.49 gelmez. Eğer geliyorsa da güzel bir olaylarla gelir. Yani hiç 1.49'dan bir haberdar alınmadı. O açık betayla falan bir olay gösterilmedi çünkü. Büyük ihtimal 1.48.5 veya 6 gibisinden gelebilir. Bakalım neler olacak. Yolda bu arada hala uzakmış ha. Bak mesela tabelalara falan görünmeye başladı. Hava saatimiz o 2'ye geliyor. Bu arada Karaman'dayız. Karaman'dan da izleyen bütün kardeşlerimize selam olsun. Karaman'da otogar var mı bilmiyorum. Olmadı otogarına bir girelim. Karaman'da otogar ileride var gibi duruyor ama. Böyle bir duralım. Şu an bir duruş verdik. Devam abi.
Bir yandan da bir şeyler bakıyorum. Yavaş yavaş abi. Dostlar otogar yok. Otogar yok Karaman'da. Böyle baktım sağa sola da göremedim otogarı. Ben de şöyle sola gireceğim abi. Oradan sağ tarafta bir yerde böyle girelim oraya. Man çekicisine girdik. Vallahi var ya. Şu şekilde bırakacağım. Bağırma lan. <laughs> Araca da sıfır girmişim ha. Bu kadar büyük mü? Dostlar siz görmediniz, ben kimseye söylemedim. Şöyle dursun abi. Güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.